Seydan tozu kaldırma.
Hadi gel oğlum.
Gurbetten hiçbir şey yok bizim ya.
Mirkan yapma oğlum öyle. Hadi gelin gidelim. Bak zeytin ağacı çok güzel.
Zeytin ağacı.
Bu zeytin ağacı işte.
Ay zeytin.
Zeytin var mı içinde? Yok ki. Hadi gelin buradan gelin. Mirkan. Hadi gelin gelin. Biz gidiyoruz, siz burada kalın o zaman.
Baba, baba bir dakika.
Ama toz çıkartmayın.
Yavaş yavaş. Anne yavaş yavaş yapıyorum. Yapma yapma, toz kaldırma. Anne yavaş yavaş yapın. Tamam. Ya hadi burada değil ya.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ne kadar define mi arıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Define arıyorum.
Define mi? <laughs> Ne definesi oğlum?
Hazine arıyorum. Para para buluyorum.
Ne parası oğlum?
Hazine buluyorum.
Hazine genelde
Mirkan'a para buluyorum.
Bu ne ağacı peki?
Zeytin ağacı. Hadi yavaş. Hadi gidelim.
Hadi gidelim hadi.
Biraz oynamak istiyorum.
Oğlum oynuyorsun ya işte.
Hadi yavaş. Mümkün. Kaçtım ya.
Sen spor mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yan kalın.
Ne çıktı oradan?
Hiçbir şey, toprak.
Toprak mı? Bu çok kırmızı bir toprak ya.
Ya hadi burada değil.
Toz çıkartmayın bak.
Tamam. Ancak insan çıkartıyor.
Bak anne gidiyormuş ya.
Ya baba bir dakika, baba bir dakika. Hadi biraz taş getirme. Hazine bu. Ya hadi biraz toz getir. Ben hazine buldum.
Hazine mi bulacaksın?
Belki bir hazine koymuş. Ha, zeytin ağacı. Ben zeytin. Ha.
<laughs> Oğlum zeytin yok ki dağlarda bak.
Zeytinler ne? Baba ne?
Hiç zeytin kalmamış.
Zeytin ne abi?
Ev millet topladı. Gidip evde yaptılar kendilerine.
Baba karınca.
Karıncam var nerede?
Bak. Küçük küçük.
Görünmüyor ki.
Hadi tamam yeter gidelim hadi. Ama toprakla oynuyor olunca kirlenirsiniz oğlum. Hadi annenin işi var hadi.
Anne ama yarın baba işe gidiyor.
Yarın işe gitmeyeceğim oğlum.
Anne yarın ama bu topraklarla oynayacağız. Hiç şey getirmeyeceğiz. Sen biraz kadar katımı devam edelim. Hadi gel.
Hadi Mirkan gel.
İstediğiniz kadar kendinizi kirletirsiniz, sonra banyo, eve gider banyo yaparız. Hadi Mirkan.
Hadi gel.
Hazine bulacaksın ben.
Ne bulacaktın sen?
Hazine.
Kürek mürek falan varsa evde getirin. Oynayın.
Ama oyuncak değil.
Evet, oyuncak zaten.
Baba.
Mirkan bu vinç ne kadar büyük ya böyle.
Anne kangalı.
Ne?
Koca kangalı.
Evet ya çok büyük.
Baba, hadi suyu normal süremem arabaya.
Niye? Tam buraya kadar sür.
Öyle arabaya var.
Buraya kadar sür.
Arabaya var. La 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 la.